Kahraman ordumuza! Korkma! Sönmez bu şovaklarda yüze ne Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak! O benimdir, o benim milletimindir ancak! Çakma! Kurban olayın çehrine ey nazlılar! Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal! Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş ser gibiyim, ben de mi çiğner başarım. Yırtarım dağları, enginlere Dalgın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır adanı. Verme dünyaları alsan da bu cebine. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu fışkıracak toprağı sıksan şu Canı cananı bütün varımı alsın da bir Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhum senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namare neyi? Bu ezanlar ki şehadetleri dini demeli, ebedi üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşem, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.